Ben şanslıydım belki de. Hani her yerimi beğeniyordum. Sadece bence aklımda kalan tek şey varmış. Dudaklarımın daha dolgun olmasını isterdim ve bunu da yaptırdım işte 19-20 yaşında. Yani ondan beri sadece bendeki tek değişiklik budur. Kaşım farklı alındı ve dişim yapıldı. O da dişim bir arkadaşımla uzun eşek oynarken duvara yapıştım ve 4 dişim kırıldı. Onun dışında başka hiçbir yerimde estetik yok. Yıllarca bunu söylemiş olsam bile zaten çocuklarım belli, burunlarımız aynı. İşte abimler, ailem belli, hepimizin yüz hatları aynı. O yüzden bu yaşımda bile dolu dolu 48 yaşındayım. Hatta Nisan ayında 49'u dolduracağım.
Ay maşallah.
Senede bir kere botoks yaptırırım. Onun dışında cildime çok iyi bakarım. Çok iyi beslenirim, çok iyi yaşarım. Yani benim için güzellik sadece böyle dışarıda gördüğümüz değil. Yaşam tarzın, konuşma şeklin, çocuğuna davranışın, sevgiline, eşine davranışın, ailenle olan ilişkilerin. Yani benim için güzellik bunlar. Yürüyüşün. Bana babam rahmetli hep onu öğretmişti. Bir yerde duruşun, konuşman. Benim için bunlar kaş gözden daha önemli.